Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Saki si Abdul Nasir Daud, kapantagan
Benim adım Abdülnasser Suat Davud.
Direktor o Markaz Bangsamoro Tahfidz Al-Quran Karim, hanya markaz na siya markaz Purok Lumayon, Cotabato City, Philippines.
Filipinler Cotabato'da Purok Lumayon Madinat'ta bulunan Bangsamoro Markatları Takfedel Kur'an-ı Kerim'in direktörüyüm.
Niya ba markaz na yalon nanguluan siya sa kanukina ukat atau kinapangadan siya sa kano niya ba markaz na so kami so pamibangan ko na si Sheikh Abu Makaya Kas Muhammad Tahir Allahu yarhamu.
Bu markatlar atalarım, kayınpederim ve Şeyh Ebu Malkayir ve El Hasan Muhammed Tahir tarafından yapıldı. Ruhları şad olsun.
Sunto kina kandakin atau kina pangukan kina pambuat siya sa kano niya ba markaz na yani into napakat atau tahta mudillat Jam'iyyat Halaqat Tahfidz Al-Quran Al-Karim bil Filipin.
Bu markatların Filipinler'de zanaat arasındaki tek köprü olduğunu gösterdiler. Bu markatların öğrenci alımı için kuralları var.
So niya markaz na adan sa kanin imang katulan siya sa kanu ka-recruit sa kanu mga estudyante sa yanin okit na pag-announce sa interview siya sa kanu Muslim station atau sa kanu mga masjid sa kap-recruit kapagwa sa kanu new student sa para sa kanu langak kabelangak sa Quran.
Süreç şöyle işler. Radyoya ve çeşitli mescitlere Kur'an'ı okumak, ezberlemek ve öğrenmek isteyenler için ilan verilir. Sonra öğrenciler mülakata alınır. Bir hafta sonra da mülakatı geçen öğrencilerin adları yayınlanır.
Kemudian nantu na makauma su mga estudyante pagamong sa interview para sa tahfidz Al-Quran Al-Karim. Ulian na mga sakapanilan na buat so result ng interview ang tinanin i nakatalima usa kanu interview nakapasa kanu interview to.
Bu öğrenciler Bangsamoro markatlarında eğitim görmek için seçilmiş öğrenciler olur.
Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na ya kita kapaguyag siya sa kanunya markaz na uman isa na yadan pananggisa ko yaganin so na pagkilan ulukasin ananto na uman ge na pagkilan ulukasin ananto na weekly sa ulukasin ananto na monthly para sa kanu mga food para sa kanu mga kuyagan ipa kuya ko mga watanin.
Buraya hepimiz ihtiyaç duyduğumuz şeyleri getiriyoruz. Öğrencilerin ebeveynleri günlük, haftalık veya aylık olarak onları ziyaret ediyor, öğrencilere yemek ve harçlık vererek onları destekliyor.
Pita-pita na alas 4 kuman oras alas 4 estudyante na pamukon ulang mga musyrif kaginaan sa mga musyrifin pumukonin sa mga estudyante para sa kanu salatus subh.
Her sabah saat 4'te Mushirit tarafından kaldırılırlar ve sabah namazlarını kılarlar. Sabah namazından sonra
Ulian anto na makajambayang so estudyante sa kanu salatus subh na arna tutukin na tilawa yami ito na bangagi starting so class mga wata sa kanu after salatus subh sa pangagi sila sa Quran.
Kur'an dersleri başlar ve bu dersi Afskar okuması takip eder. Afskar okuduktan sonra odalarını temizlerler.
Ulian nakapangagi nila sa Quran na azkar, matem sa azkar, ulian na azkar manan na nadafa silang cleaning kanu isa langon mga kwarto na isa.
Bu çalışmayı sabah 8'den 11.30'a kadar Daraza Ammuti çalışmasıyla beraber
Ulian na to na start so dirasa amma sa igana sa lasuzo taman sa lasun simiga pangagi ba sa kanu Quran, tafsir, fiqh, tauhid, aqidah, mutala'a, adab al-lugha wa aidan al-lugha al-arabiyya wa ilm at-tajwid.
Tasiyer, Şatiyel, Tevhid, El-Aydan Annuva Rabia, El-Tajuid ve İngilizce çalışmaları takip eder.
Nando perpan mga subject nando aran subject kami siya Çalışmallar bittikten sonra saat 11.30-12 gibi ara verilir ve namaz kılmak için gerekli hazırlıklar yapılır.
Para sa English language. Ulian to na namin kamu na kuman sa alas 12 na preparado silan sa na time dumambo na gangangi sila no sa iganto ka pagibdas silan ulian to na kapag sambayang na kuman man silan ulian nakakanilan na uman isa na lu sa kwarto nin bagista pagkailula silan sa kanu kinalugatilan na umisa na magapangintilan
Namazdan sonra öğle yemeği yerler ve odalarına giderek dinlenmeye çekilirler.
أحياء وأمواتا. أحياء وأمواتا. وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. وجعلنا فيها رواسي شامخات
na sa kami sa Markaz Bangsamoro Tahfiz Al-Quran Karim na niya markaz na simple uget na so adad, so number of huffaz bilangan una kangag sa Quran sa kanu niya markaz sa kamaya na sobra nila magatos silan na makangag sa Quran una sa kanu first batch taman sa kanu fifth batch.
Burada oldukça basit bir eğitim veriyoruz. Ama disiplinli çalışıyoruz. 100'den fazla öğrenci birinci bölümden beşincisine kadar şevkle Kur'an'ı ezberleyebilir.
للمكذبين. ويل يومئذ للمكذبين. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Okay, bismillah. Bismillah. Okay. Lo sa pamana Saudi Arabia, sa Qatar, sa Egypt, sa Sudan, na sa permanent na siya sa United of Emirates pamangagi sa English, pamangagi sa College of Dawa, College of Tarbiya, sa Cotabato sa Cotabato, Philippines.
Buradan mezun olan öğrenciler sonrasında Suudi Arabistan, Katar, Mısır, Sudan gibi ülkelerde veya burada eğitim görmeye devam ediyorlar. İngilizce öğrendikleri gibi Cotabato civarındaki Tarbiya ve Davah fakültelerinde de eğitimlerini sürdürüyorlar.
إلى ظل ذي ثلاث شعب.
Bangsamoro'nun Kur'an'ı ezberlemek isteyen çocuklarıyla paylaşacaklar. Şu anda burada birçok yerden gelmiş bir topluluk var. Sudan, Mısır ve Suudi Kralı'nın üniversitesinde eğitim görmüşler. Elhamdülillah bazıları eğitimlerini başarıyla bitirmiş, bazıları da bitirmek üzere. Yeniden yapılanabilmemiz için bize yardım etmenizi istiyoruz. Nehir kenarında olduğumuz için her yağmurlu mevsimde burayı sel basıyor. Bu nedenle yapımızı daha yukarı taşıyabilmek için yardım gerekiyor. Bu rüyamızı gerçekleştirebilmek için gereken gücü elde etme konusunda yardım istiyoruz. Bangsamoro'nun yardıma ihtiyacı var. Okulun adının Bangsamoro markatları olması da Bangsamoro'ya hizmet için var olduğunu gösteriyor. Bangsamoro markatları Takfedel Kur'an-ı Kerim'de olan herkes adına ülke içinden ve dışından herkesi Mindanao'daki İslam cemaatine katılmaya davet ediyoruz. Son olarak Müslüman kardeşlerime şunu söylemek istiyorum. Filipinler'de Kur'an'ı ezberlettiğimizi gördünüz.
Mana na shay'an fa shay'a pero na so mga pagali no ang mga Bangsamoro sa Jazirat Mindanao na pagisag kapangagi nilan sa kanu Quran Allah Ta'ala sabot sa kanu makna no Quran di kabaca kapatafsirun kapamanaon insyaallah pedo-pedo mga pagali no mga Bangsamoro siya sa kanu niya ingat ito na sa Philippines na pedo-pedo na di silan pedelan siya sa kanu kapangagi nilan Allah Ta'ala.
Bangsamoro ve Mindanao'daki insanlarla birlikte küçük adımlarla süreç içinde gelişerek Allahu Teala'yı düzgün bir şekilde anlayıp yorumlayabilmeyi ve Kur'an'ı öğrenmekteyiz. Taksirit okumayı ve tercüme edebilmeyi de bu sürece dahil ediyoruz. İnşallah adım adım ilerleyerek hareket edeceğiz. Filipinler'de halkın Allahu Teala'nın kitabını öğrenme isteği yavaş yavaş azalıyor.
Gina kami ito na pabamala namin sa mga ingat mga pagali namin mga Muslim tabang kanu sa markaz tano nandito namin kanu sa piyaso kambatarana no piyaso uya-uyagaw lawas do rizki kanu rizki halal amadakal amakasabang madakal atau agama kanu agama Sa wa aktafi bihadzal qadar.
Bunu tekrar canlandırmak için Müslüman kardeşlerimizin yardımlarını istiyoruz. Yardım ederseniz duacınız oluruz. Helal, iyi ve sağlıklı bir hayat sürmeniz için dua ederiz ki siz de başka insanlara ve İslam dinine yardımcı olun.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Barış sizinle olsun.